Edremit Körfezi'nde bir deprem olacağı iddiası ile ilgili konuşma yapma ihtiyacı duydum. Bir kişinin rüyasında Edremit Altınoluk'ta 7.2 büyüklüğünde bir deprem olacağı iddiası var. Bu bilgi bana ilk ulaştığında gülüp geçmiştim. Hani buna kimse inanmaz diye düşünmüştüm. Fakat geldiğimiz noktada bu iddiaya işte belediye ve kaymakamlığa verilen dilekçe neticesinde bu konuya inanan çok sayıda kişinin olduğunu da duymuş oldum. Körfez'de yaşayan halkımıza şunu çok rahatlıkla ve net bir şekilde söyleyebilirim. Ne Türkiye'de ne dünyada deprem bilimi bize depremin tam nerede ne zaman oluşacağıyla ilgili bilgi verme şansını, bilme şansını vermiyor. İşte 22 Temmuz tarihinde olacağı iddia edilen 7.2 büyüklüğündeki depremin bir safsatadan ibaret olduğunu söyleyebiliriz. Bunun bir bilimle, akılla açıklanacak bir tarafı yok. Yani bu tür söylentilere inanmayınız. Henüz bilim bize depremlerin ne zaman olacağını söyleme şansını vermedi. Türkiye'de ve dünyada yapılan sayısız çalışmanın olduğunu biliyoruz. Körfez'in hemen kuzeyinden Edremit fay zonu geçiyor birçoğunuzun bildiği gibi ve bu fay da yaklaşık 90 kilometre uzunluğunda. 44 yılında meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki depremle de bu fayın 40 kilometrelik kesimi kırıldı. Yani aslında Altınoluk da dahil o bölgedeki kısmı kırıldı. Diğer kırılmayan kısmının da tam ne zaman kırılacağını veya ne zaman hangi büyüklükteki depremi oluşturabileceğini söylememiz mümkün değil. Fakat bölgeyle yapılan işte depremselliğe yönelik, diri faylara yönelik çalışmalara baktığımız anda bölgenin zaten deprem tehlikesinin yüksek olduğu hem bilimsel çalışmalarla hem de kamu kurum kuruluşları tarafından hazırlanmış olan raporlarla ortaya konulmuş durumda. 2019 yılında Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından yayınlanmış olan Türkiye Deprem Tehlike Haritası'na baktığımız anda da Körfez'in tamamı, yani Körfez'de bulunan bütün yerleşim birimlerinin de birinci derece deprem tehlikesi altında olduğunu biliyoruz. Bu 22 Temmuz'da olacağı iddia edilen depreme lütfen inanmayın. Bu tamamen safsatadır, bilim dışı, akıl dışıdır. Deprem bilimi bize henüz depremin tam ne zaman olacağını söyleme şansını vermiyor. Bu yüzden de böyle söylentilere inanmayın lütfen.